Arifiye'deki Tank Palet Fabrikası'nı ziyaret eden AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, esasen BMC burada sermayesinin tamamı devlete ait olan ASFAT şirketinin işletmecisi konumundadır. Fabrikamızın mülkiyeti hazinemizin, tahsisi Milli Savunma Bakanlığı'na aittir. Yani burası devletin malıdır, tapusu devlettedir, öyle de kalacaktır dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, fabrikanın yabancılara satıldığını iddia eden yalan söylüyor diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, peşkeş çektiğin tank palet fabrikasında algı toparlamaya girişmişsin. Gün gelecek senin o Katarlı ortakların çevirdiğiniz işleri kendileri anlatacak. Bin yıllık devlet sayende oldu Kataristan, sen de onun başkanı yanıtını verdi. Siyasi parti liderleri Madımak Katliamı'nın 28. yıl dönümü vesilesiyle mesaj yayınlarken insanlık da yakıldı, vicdanlar da diyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, yüreğimizin en derinlerinde hiç küllenmeyen o ateş, hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum paylaşımında bulundu. Bianet'e konuşan HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, bizim önerimiz ve tercihimiz muhalefetin tümünü kapsayacak, parlamentonun etkin bir rol üstleneceği, yasal çerçeveye bağlanmış ve şeffaf bir sürecin işletilmesidir. Bunun dışında AKP ile uzlaşma anlamına gelecek herhangi bir yaklaşımın veya girişimin içinde yer almayız ifadelerini kullandı. Adının geçtiği iddialara sosyal medyadan yanıt veren AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli, Boydak şirketlerinin satışının müzakere edildiği dönemde kendi aralarında uluslararası davalarla şirketlerin geri alınacağını, hazinenin de altından kalkamayacağı bir yükün altına gireceğini ve sistemin tamamen çökeceğini konuştuklarını itiraf etti. Profesör Doktor Melih Bulu'nun rektörlüğe atanmasını protesto eden Boğaziçi Üniversitesi hocaları eylemin 6. ayında 6 ay sonra unutulur diyen Bulu'ya gönderme yaparak bugün tarihi bir gün, bir kez daha kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz dedi. Elektriğe %15, doğalgaza %12 zam gelmesinin ardından Türkiye ekonomisine dair beklentiler değişmeye başladı. Deutsche Bank daha önce 9 lira olarak ilan ettiği yıl sonu dolar tahminini 9 lira 50 kuruşa çıkardı.